Her kırışıklık botoksa düzelmez. Özellikle derisi kalın olan, alın yapısı iç bükey olan hastalarımızda kas başlangıç bitiş noktaları değişik olduğu için, daha gevşek olduğu için bazı kırışıklıkları açmak çok zordur. Botoks her kırışıklığa çözüm değildir. Bazı kırışıklıklarda dolgu da gerekir. Botoks, yüz kaslarının oluşturduğu dinamik kırışıklıklara, özellikle üst yüzdeki göz etrafı ve alın bölgesindeki kırışıklıklara uygulanır. Botoks öncesinde çok yapacağınız bir şey yok. Botoks sonrasında ise çok sıcak duştan, banyodan uzak kalmak, gözüstü bölgenizi çok ovuşturmamanızı tavsiye ederim. Hayır, eskisinden kötü olmazsınız. Botoks, yüzde sarkmaya neden olan bir teknik değildir.